Mutlaka şehzadenin etrafında olalım Hüseyin Çavuş.
Haklısın.
Kim bu?
Bilmiyorum. Lakin hayra alamet değil.
Aa, necisin sen? Hüseyin Çavuş yakala. Ben şehzadeye bakacağım. Hala dokunmadım bir şeyine. Defne ne oluyor?
Beni affet. Böyle olmasını istemezdim.
Kapıyı açın. Aç! Şehzadem! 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 Hatun, hatunu yakalayın! Şehzadem! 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 Ağlar! Hekim çağırın! Hekim çağırın!
Ne oluyor? Alın bunu zindan açın.
Şehzadem dayanın. Dayanın.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Yardım et. İstifra etmesi, zehri atması lazım. Hekim! Şehzadem açın gözlerinizi şehzadem.
Zehirlenmiş.
Ne zaman zehirlendi? Ne kadar oldu?
Çok olmadı. Bir çare bul kadın.
Ne oldu?
Şehzademiz zehirlenmiş.
Neyle zehirlenmiş? Hangi zehirle?
Hatun nerede?
Zindana attılar.
Hüseyin Çavuş adamı yakaladınız mı?
İzini kaybettirdi Deyyus. Ne oldu?
Şehzademizi zehirlemişler. Sen burada kal! Ne içirdin şehzadeye? Onu neyle zehirledin?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Bu zindan senin mezarın olacak.
Dayanın şehzadem, dayanın. İstifra etmiyor.
Bununla zehirlemiş şehzademizi.
Kara kurbağa zehri bu.
Çaresi?
Tini mahtumdur çaresi. Saray-ı Hümayun'da her daim bulunur.
Teni mahtum ne?
Mühürlü toprak demektir. Burada olmaz.
Limni'den gelir. Hünkârımızın sarayı için hususi yapılır. Lakin oraya gelene dek şehzademiz dayanmaz.
Şehzadem. Şehzadem.